İyi, siz nasılsınız?
Nasılsınız, iyisiniz? İyiyiz. Bugün yüz birinci yılı Cumhuriyetimizin.
Evet.
Oğlumla biz de Cumhuriyeti kutluyoruz.
Hı hı.
Geziyoruz, keyif yapıyoruz. Her şey yolunda. İzleyenlerimize sevgiler, saygılar, hürmetler yolluyoruz.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyiz, iyiyiz. Her şey yolunda. Keyfimiz yerinde.
Alper Bey, aslında yirmi dokuz Ekim tam e, günün anlam önemi olduğu için e, sahne fiyatları ile ilgili yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda sahne fiyatlarının fahiş olduğu, hatta biliyorsunuz belki gö-, duymuşsunuzdur, Şevval Sam'ın konseri iptal edilmişti.
Hiç, hiç duymadım vallahi, yoktum. Film çekiyordum, yurt dışındaydım.
Berna için bir
Hı hı.
Hiç gündemden haberim yok. Vallahi lafı çevirmiyorum.
Yok yok, o zaman zaten soru
Yok, şöyle söyleyeyim ben.
Yani hiçbir şeyden haberim yok.
ağzımda kaldı.
Ee, bilemiyorum. Ne olur kusura bakmayın.
Yok, şöyle söyleyeyim ben. Özel günlerde, örnek veriyorum yirmi dokuz Ekim'de, yirmi üç Nisan'da e, sanatçıların para karşılığı halk konserlerine çıkmaları çok tepki aldı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Hani bari özel günlerde ücret almayın, halkımızla beraber konser verin tepkileri geliyor.
Vallahi o kadar haklı ki. <laughs> Bu bir isyandı.
Halk, halkın haykırışıydı bu.
<laughs> Bu halkın haykırışıydı. Ne olur çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamamdır.
Sağ olun.
Peki,
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun efendim.
teşekkürler.
Hürmetler, saygılar.
Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler.
Teşekkür.